Selam arkadaşlar, ben Miraç. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizinle küçük bir duyuru paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki videomda istek videosu yapacağıma dair söz vermiştim. Ama arkadaşlar önceki videoda editlerken galiba yorumlar kapanmış arkadaşlar. Özür dilerim onun için sizden. Yani ben yorumları devre dışı bırakmam arkadaşlar ve bırakmadım. Çünkü yani yorumları niye devre dışı bırakayım bilmiyorum. Ki zaten daha devre dışı bırakmayı bile bilmiyorum arkadaşlar yorumları. O yüzden istesem bile devre dışı bırakamam. O yüzden de arkadaşlar yorumlar kapalı çıkmış o videoda. Çok özür dilerim arkadaşlar sizlerden. Bir saniye. Arkadaşlar haksızlık olduğunun farkındayım. Ve arkadaşlar gerçekten üzgün olduğumu kanıtlamak için, yani size kendimizi affettirmek için bu videoyu yapmaya karar verdik. Şu karanlık denilen sırrı neden alaycı bir şekilde söylediğimi videoda öğreneceksiniz arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu arada gerçekten tekrardan özür dilerim. Ve videoda şey yaparsam, kelimeleri yanlış söylersem, mesela adları falan karıştırırsam özür dilerim. Ya da işte şey yaparsam, dilim dolanırsa arkadaşlar. Çünkü böyle bir video ilk defa çekiyorum arkadaşlar. Ama çok heyecanlanmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü ne bileyim çok da size haksızlık etmemiş gibi davranmak istemiyor canım. Her neyse, hadi videoya geçelim. Teşekkürler Miraç. Evet arkadaşlar, kesinlikle bu videoda da söylemedim. Neyse anladınız siz. Miraç'ın söylediği gibi kendimizi affettirmek için bu videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Benim şu karanlık sır denen şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Benim için büyük bir işkence maalesef. Arkadaşlar uzun zamandır beklediniz. Evet, 10 like'den fazlası geldi hatta. 17 like gelmiş arkadaşlar videoya. Teşekkür ederim öncelikle. Hadi o zaman şu karanlık sırrı söyleyelim. Arkadaşlar karanlık sırrım <laughs> arkadaşlar. Benim arkadaşlar tek yumurta bir ikizim var. Adı Çilek. Ama arkadaşlar onun kişiliğini görünce gerçekten de karanlık sır dediğine sözüne değer olduğunu anlayacaksınız. Çünkü benim için çok büyük bir işkence Çilek. Evet arkadaşlar, çok da şaşırtıcı bir sır değil bence. Ama yorumlara yazın şaşırtıcı mı değil mi diye. Bu tamamen size bağlı bir şey arkadaşlar ama bana göre değil. Çünkü zaten Çilek karanlık sır anlatmaya bile değmez arkadaşlar. Şöyle düşünün, elmanın iki yarısı değiliz. Ben elmayım, Çilek portakal. Öyle düşünün arkadaşlar. Her neyse hadi uzatmadan Çileği gösterelim arkadaşlar. Tek yumurta ikizim yani. Ay, pardon. Ya hadi. Heh, tamam.
Hadi çağıralım arkadaşlar. Bir saniye. Çilek. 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 Ya ne var Çiçek? Ya gelsene, video çekiyorum. Ne var Çiçek? Evet arkadaşlar, Çilek bu. Nasıl buldunuz Çileği? Video mu çekiyorsun? Evet. Ne var ki bunda? Evet. <laughs> Ha neyse tamam. Ben şöyle kenara çekileyim. Ya hayır, gel gel. Nasıl buldunuz arkadaşlar Çileği? Tabii ki ikimiz de aynıyız. Belki aynı yazabilirsiniz. Ama arkadaşlar kişilik olarak mesela Çileği nasıl buldunuz desem biraz daha doğru olur arkadaşlar. Ama işte ikimiz nasıl bir görünüm yaratıyoruz? Onu yorumlarda yazın. Bu arada Çilek benden daha uzun görünüyor arkadaşlar ama aslında aynı boydayız. Çilek şöyle yaptığı zaman ikimiz de aynı boydayız. Arkadaşlar şimdi Çilek birazcık kişiliğinden bahsetsin. Ben gidiyorum. Heh, tamam, Çiçek gitti. Merhaba arkadaşlar, ben Çilek. 15 yaşındayım. 9. sınıfa gidiyorum. Tabii ki de miniş olarak hayatta, gerçek hayatta tabii ki de bahsetmiyorum. Hem zaten niye gerçek hayattan bahsedeyim? Ben minişim. Miniş hayatından bahsederim. Her neyse arkadaşlar. Bahsettiğiniz gibi Çilek'le çift yumurta ikiziyiz. Acayip benziyoruz. Kaç kere diyeceğim o tek yumurta ikizi diye. Ya çiçek. Çiçek. Arkadaşlar hep tutturuyor işte bu şekilde. Ben doğrusunu bilirim bunun. Her neyse arkadaşlar, en sevdiğim renkleri sorarsanız tüylerinde olan her renk işte parıltılı pembe, işte mavidir, beyazdır, pembedir, bordodur, öyle arkadaşlar. Hatta ben yaramazımdır, o usludur. Ben tembelimdir, o çalışkan. Hatta sınavlardan gizli gizli kopya çektiğim bile var arkadaşlar. <laughs> Hiç o kadar kurnazım ki tüm okul kameraları beni gösterse bile gizlilik için güzel bir yöntem buluyorum arkadaşlar. Her neyse. Okul kameraları bir gün benim kopyacı olduğumu söylemezse iyi bari. Neyse arkadaşlar, bir yaramazlık grubumuz bile var okulda. Öyle yani, biz çok zıttız. Tamam arkadaşlar, Çileği tanıdınız. Bye.